İşitme ve konuşma birbirinden genel olarak toplumda ayrılsa da işitme ve konuşma bir bütündür. Konuşmanın olması için işitmenin olması şarttır. Nasıl bir küçük bir çocuğun ilk kelimeleri duyduğu kelimelerdir. İşte annedir, babadır ya da işte duyduğu bu sinek gibi daha telaffuzu kolay kelimelerdir. İşitme olmadan konuşma olamaz. Bizim Odyomed'deki bu mottomuzun en büyük anlamı önce işitmeyi sağlamak, sonra konuşmayı sağlamak, ardından da bu ikisini kullanarak bireyin hayatın doğal akışına karışmasıdır.
İşit konuş hayata karış derken, yani bu sloganla yola çıkmamızın sebebi şu: biz çocukların iyi birer engelli birey olmalarını değil, işiterek, konuşarak ve hayata karışmalarını tercih ediyoruz. Çocuklar iyi birer engelli değil, iyi işiten ve iyi konuşan bireyler, toplum içerisinde kendini ifade eden bireyler olsunları hedefliyoruz. Bunun yanında işaret dili ve dudak okumayı kabul etmememizin sebeplerinden bir tanesi de aslında bu sloganla yola çıkmış olmamız. Çünkü çocukların dudak okumaları ya da işaret dili kullanmaları tüm toplum tarafından kabul gören bir yöntem değil. Ortamdaki herkes işaret dilini bilmiyor ya da dudak okumayı bilmiyor. Evet, bunları bilenlerin yanında gayet güzel kendilerini ifade edebiliyorlar. Ancak karşısındaki bireyler eğer işaret dili bilmiyorsa birey burada kendini ifade edememeye başlıyor ve kendini ifade edemediği zaman da bu kendisini yanlış ifade etmesine ya da ifade etmeyi tercih etmemesine sebep oluyor.
İşit yani aslında cihazla başlar. Odyoloji kliniğimiz çocuğun sesi duyması için onun var olan işitme kaybı derecesine ya da işitme kaybı tipine bağlı olarak ona uygun bir cihazla bu yola başlarız. İşte bu işitin ilk aşamasıdır. Çocuk kendine uygun bir cihazla yola başladı. Peki yola cihazımızı taktık, yeterli mi? Hayır. Cihazla bitmiyor. Bazen şunu düşünüyoruz. Cihazı taktım, konuşacağım. Bundan sonraki süreç işitsel rehabilitasyondur. İşitsel rehabilitasyon, işitmenin gelişimi de terapistler seans içerisinde yine ailelerle birlikte yürütülen bir süreçtir. İşittik, işitsel rehabilitasyona girdik, konuştuk ve hayata karıştık.